Sevgili gençler merhabalar. Bugün sizlere farklı bir çalışma yapacağız. Özellikle 11. sınıflar için. Yazılı dönemi başladı. Malum pandemiden dolayı okullar açıldı ve bu tarihlerde yazılı olaylarımız olacak. Biraz 11. sınıflara bu konuda destek verelim. Konular zaten sınırlı oluyor. Yani çok fazla ilerleyemiyoruz. Belirli bir tarihe kadar olan bölüm soruluyor. Benim de önceden uygulamış olduğum eski yılların yazılı soruları var. Bu soruları sizlerle paylaşmak, beraber yorumlamak istedim. Size de eminim ki faydası olacak. En azından nereleri çalışmanız gerektiğiyle ilgili sizlere fikir verir. Birinci soruda bu bölüm için bir tanım sorusu karşınıza çıkabilir. Tabii öğretmenden öğretmene de farklılık gösterebilir. Ama ÖSYM buradaki biyom, habitat, popülasyon, ekosistem, biyoçeşitlilik gibi kavramları soru olarak sınav sisteminde kullandı. Biyom için benzer bitki ve hayvan toplulukları kilit kelime. Habitat için canlıların yaşam alanı, en uygun yaşam alanı. Popülasyon için aynı türün oluşturduğu birliktelik. Ekosistem için kilit kelimemiz canlı ve cansız ortamın karşılıklı etkileşimi. Biyoçeşitlilik için de sevgili gençler canlı çeşitliliğidir. Enleme göre, çeşitli koşullara göre değişiklik gösterebilir. Bir kere yapacağınız çalışmada buraları hafızaya almaya çalışalım. Devam ediyoruz. Canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen etmenler var. Bu etmenler hocalarınız tarafından tercih edilebilir. Direkt size yazdırabilirler ya da benim burada yaptığım gibi belirli bir bölümünü boş bırakıp size doldurtmanızı isteyebilirler. Kitabınızda burası mevcut. Fiziki faktörler için iklim koşulları, yer şekilleri, toprak özellikleri, biyolojiyi zaten vermiş. Paleocoğrafya kısmı var ki benim daha çok favorim, ÖSYM'nin de favori olduğu bir yer. Burada paleocoğrafya içerisinde kıtaların kayması ve iklim değişmeleri. Tamam mı? Bunların kısımlarını kitabınızda okuyun arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnekler istenilebilir. Mesela farklı kıtalarda uzak, birbirinden uzak olan yerlerde benzer bitki ya da nasıl söyleyeyim canlı fosillerinin rastlanılması, yayılış göstermesi paleocoğrafya ile alakalıdır.
3 numaralı soru canlıların ekosistem içerisinde hayatlarını devam ettirebilmeleri için bir enerji akışı, besin zinciri olması gerekiyor. Yani karınlarını doyurması gerekiyor. Burada besin malzemesini üreten kesim için işte güneşten aldığı enerjiyi fotosentez tepkimeye sokarak işte besin elde ediyor. Glikoz, şeker ve oksijen üretiyor. İşte kim hocam? Üreticiler. O zaman şu bölgeye ağaç ya da işte ot ya da işte algler, su yosunları yazılacak. Yani bitki yazılacak. Sonra bu bitkiyle beslenen bir canlı yazacaksınız ve mantıklı bir şey olacak. Mesela çekirge şurası için sevgili gençler. Sonra çekirge ile beslenen bir kurbağa olabilir mi? Evet, mantıklı etçil grup için. Sonra bu kurbağa ile beslenen bir yılan olabilir mi? Evet. Sonra hocam bunu uzatabilir miyiz? Yılanla beslenen bir kartal olabilir mi? Evet. Ve besin zinciri kartalın ölmesiyle toprağa geçiyor. Ayrıştırıcılar devreye giriyor ve bu ayrıştırıcılar bu hayvan leşlerini çürüttükten sonra toprağa geçen enerji buradan tekrar yeşil bitkilere ulaşıyor. Tamam mı? Burada hangi hayvanı, bitkiyi yazdığınız önemli değil. Önemli olan doğru yazmanız, mantıklı yazmanız. Anlatabiliyor muyum? Yani burada işte hocam ot dedin, tamam. Şuraya geyik dedin, tamam. Geyikten sonra işte geyikle kim avlandı? Diyelim ki arslan. Arslandan sonra tekrar arslanla avlanan bir hayvan aramayacaksın. Arslan ölecek, ayrıştırıcı süreci tamamlayacak. Böyle bir soru da karşınıza gelebilir. Sonra birinci sınav için olmazsa olmaz sorulardan bir tanesi madde döngüleridir arkadaşlar. Onu da şöyle birazcık daha kamerayı sizler için ayarlayayım. Soru soru gidelim. Madde döngülerinde karbon döngüsü, azot döngüsü, oksijen döngüsü, su döngüsü, fosfat döngüsü de var. Ancak tabii biz hepsine girmedik. Burada karbon döngüsü ve azot döngüsü daha öncelikli. Sizden anlatılması, yorumlatılması istenebilir. Bu yorumlama kısmı ya da benim burada sorduğum tarzda soru oluşturma hocalarınızın tarzına göre değişir. Ama muhtemel olarak yazılılarda burayı kesinlikle kullanırlar. Bilginiz olsun. Ben burada ne yapmışım? İşte 1, 2, 3, 4, 5. Normalde ben burayı 10 madde şeklinde yapıyorum. Ama malum pandemi süreci Pandemi süreci olduğu için öğrencilere yönelik biraz daha pozitif değerlendirme yaptım. Yani sayıyı azalttım. Suyun fotolizi. Hocam oksijenle alakalı bir döngü. Yıldırım, şimşek, volkan, nitrat. Şuradaki nitrat kelimesi beni azota götürecek. Yoğun sanayi faaliyetleriyle doğaya karbon salınımı vardır arkadaşlar. Hocam bitki kökleri aracılığıyla nitrata dönüşüm. Bakın yine nitrat, hemen azota gidiyorum. Petrol ve kömür oluşumu, karbon döngüsü. Burada özellikle bakın karbon döngüsünde doğaya nasıl karbon veririz? Doğadaki karbonu nasıl alırız? Temel mantık bu. Lütfen çalışırken bu şekilde çalışın arkadaşlar. Tamam mı? Çalışırken mantığınız bu olsun. Aynı şekilde azot döngüsünde azotu direkt kullanamıyoruz. Kullanmak için nitrit ve nitrata çevirmemiz gerekiyor. Ve hocalarınız bu nitrit ve nitrata çevirme kısmını soracak size. İşte burada yıldırım, şimşek, volkan patlaması sırasında elektrik deşarjı havadaki azotu nitrit nitrata dönüştürüyor. Yine bitki köklerinde özel bakteriler var. Yine ayrıştırıcıların böyle bir fonksiyonu var. Lütfen sınavınızda buraya dikkat edin. Peki 5 numaralı soru doldurma sorusu. Yine bunun sayısı fazlaydı. 10 tane cümle, çeşit çeşit cümleler olabilir. İşte ben burada Güney Amerika ve Afrika'da benzer canlıların görülebilmesi, canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen etmenlerden paleocoğrafyanın kıtaların kayması burayla alakalıdır. Dünyada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu bölge ekvatoral bölgedir. Buraya yazıyorsunuz. Ekosistemde enerji aktarımı tek yönlüdür. Bu kelimeyi unutmayın. Enerji aktarımı tek yönlü çıkıyor çünkü sorularda. Bir de bu biyom konusunun devamında nüfus politikaları vardı. Ben onlardan da soru ekledim. Gelişmiş ülkeler genel olarak nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika uygulayacak. Ülkemiz 1923'ten 65'e kadar genel olarak nüfus artışını, nüfusu arttırmaya yönelik politika uygulamıştır yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu maddeler çeşitlilik kazanabilir. 6 numaralı soruda hemen kameramızı kaydıralım daha iyi görmeniz için. Şimdi nüfus artış hızının düşmesinin olumlu sonucu, olumsuz sonucu şeklinde kitaplarınızda bir bölüm var diye hatırlıyorum. Ben de buradan cümleler seçtim çünkü testlerde de aynı şekilde olacak. Size 5-6 tane cümle verecek ve diyecek ki nüfus artış hızının düşmesinin olumlu bir sonucu mu, olumsuz bir sonucu mu şeklinde. Onun için Burayı da es geçmeyin. Ama bakın buradaki tavsiyem şu. Şu bölümdeki cümleleri yorumlamaya çalışın. Ezberlemeye değil. Bu cümleleri ezberlemeniz çok da mümkün değil. Yaşlı nüfus artmış. Yaşlı nüfusun artması bir kere iyi bir şey değil arkadaşlar. Nüfus artış hızının düşmesinin olumsuz sonucu. Nüfus yaşlanıyor. İş gücü açığının oluşması iyi bir şey değil arkadaşlar. Nüfus artış hızının düşmesinin olumsuz sonucu. Sonra demografik yatırımlar azalır. Demografik yatırımların azalması bir ülke için iyi bir şeydir. Ülke parasının büyük bir kısmını nüfusa harcamaz, başka sektörlere harcar. Nüfus dinamizminin azalması sağlanır. Nüfus dinamizminin azalması sağlanır. Yani iyi bir özellik değil, nüfus yaşlanıyor demek. İkinci bölümü işaretledik. Tasarruflar artar. Niye artar tasarruf? Nüfus artış hızı düşer. Bu da olumlu bir etkidir dedik. Hemen aşağıya indik. 7 numaralı sorumuzda nasıl bir soru? Evet. Olmazsa olmaz sorulardan bir tanesi. Hem bu şekilde gelir tablo üzerinde hem de sevgili gençler harita üzerinde sorulur bu soru. Bilginiz olsun. Şimdi burada özellikle neye dikkat edelim? Bu cümleler bu biyomların özelliklerinden alınmış. Sen bunu eşleştireceksin. Hocanız direkt olarak işte çöl biyomunu anlatın ya da tropikal yağmur ormanı biyomunu anlatın gibi sorabilir. Bunların hangi iklimlere girdiği sorulabilir. Mesela tropikal biyom için ekvator, savan için savan, çöl için çöl, buralar kolay, tundra için tundra. Çalı biyomu eşittir Akdeniz. Yaprak döken ormanlarda okyanusal iklim. Şimdi diyor ki bitkiler yazın yağışla yüksek boylu otlar haline gelir. Bu arkadaşlar savan diyebiliriz. Sıcaklık farkı az, çok yağışlı, nemli, bitkilerin kökü derine gitmez, terleme fazla. Hocam tropikal biyom. Fiziksel çözülmenin yanı sıra bitkilerin su depolama özelliği ön planda. Kökler derine gider, sıcaklık farkı fazla. Tabii ki çöl. Yıl boyu buz altında, bu buz kelimesini duyduğun zaman tunduraya gidiyorsun. Bitkilerin üzeri kadifemsi, yaz kuraklığı, yaprak dökmez. Arkadaşlar çalıya gidiyoruz. Çalı biyomu maki. Orta kuşak deniz kenarları eşittir okyanusal iklim. Okyanusal iklimde de yaprak döken orman biyomu şeklinde böyle eşleştirmeler ister. Hadi hocanın yazılı sorusunu boş ver. Bu soru bir kere sınavda ÖSYM yani üniversite sınavında ihtimali çok yüksek bir sorudur. Bilginiz olsun.
Şimdi devam ediyoruz. Yan tarafa geldik. Yan tarafta yine 8. soru olarak nüfus artış hızını azaltan, arttırmaya çalışan ülkeler var. Ve bu ülkeler çeşitli politikalar uygulayacak. Siz de bunları eşleştireceksin. Çocuklu ailelere yardımda bulunmak, insanlara çocuk yapın demek. O zaman nüfus artış hızını arttırmaya yönelik bir politika diyebilirsin. Kadının iş hayatına girişini desteklemek. Kadının iş hayatına girişini desteklemek, çocuk yapın demek. Yani ben sana devlet olarak destek olurum demek. O zaman artış hızını arttırmaya yönelik bir politikadır. Diğer şıkta çocuk sahibi olmayan yaşlıların bakımının devlet tarafından üstlenmek. Devlet diyor ki hani geleceğini garanti altına almak için illaki çocuk yapmana gerek yok. Ben devlet olarak sana bakarım. Burada azaltmaya yönelik bir destekleyici hamle. Sonra gebeliği önleyen ilaçları yasaklamak. Diyor ki çocuk yapın diyor. Yani gebeliği önleyen ilaçları yasaklamak artış hızını arttırmaya yönelik bir hamledir. Evlenme yaşını düşürmek. Evlenme yaşını düşürmek yine sevgili gençler nüfus artış hızını arttırmaya yönelik, yani insanlar erken yaşta evlensin şeklinde söyleyebiliriz. Bu da bu şekilde. Bundan sonra karşınıza çeşitli test soruları gelebilir. İşte biyoçeşitlilikle ilgili, sonra biyomlarla ilgili. Bu hocalarınızın tarzına göre değişir. Ben buraya birkaç tane attım. Haritalı soru. İşte biyoçeşitliliğin fazla olduğu, az olduğu yerler. Bir de şu kapanış kısmı için bir şeyler söyleyeceğim. Dünya haritası üzerine kanalımızda öğrencilerin son derece sevdiği bir videomuz var 11. sınıflar için. Biyomların dünya haritası üzerinde arkadaşlar dağılışını anlatıyorum. Konuyu anlatıyorum. Harita üzerinde neresi işte tropikal yağmur ormanı biyomu, neresi savan biyomu gibi harita çalışmam var. Bu da standart bir sorudur. Yani dünya haritasında işte ekvatoru verdi diye düşün. Ekvatoru verdi. Hocam hangi biyom? Avustralya'nın içini verdi. Hangi biyom? Ekvatorun biraz yukarısı biraz aşağısını verdi. Lütfen o videoyu da izlemeyi ihmal etmeyin. Emin olun ki size ciddi derecede katkısı olacak. Evet, birinci yazılılar için 11. sınıflarda ben bu şekilde bir ölçme değerlendirme yaptım.
Soru kalıpları 3 aşağı 5 yukarı benzerlik gösterir. Buralara önem verirseniz inanıyorum ki sınavda iyi bir not alırsınız diye düşünüyorum sevgili gençler. Evet. Memnun kaldıysanız kanalımızı beğenmenizi, yorumlarınızı, abone olmanızı bekliyoruz. Arkadaşlarınıza önermenizi bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.